Hangi hayvanlar onlar?
Biri bu panda.
Evet. Hayvan bahçemize Ebrar'ı panda kostümüyle <laughs> koyacağız.
Bir de çakıl girdi.
Bir de çakıl kuşumuz da var. Tamam. Yalnız sana yemiş de verirler. Tamam mı? <laughs>
Tamam.
Güzel. Evet. Beyza da bize bir hayvan getirdi. Hayvanat bahçemize. Beyza sen ne? Ayı. Evet. Bir kutup ayımız daha oldu. İki tane kutup ayımız oldu hayvanat bahçemizde. Evet. Çok güzel. Bir uçağımız var dedik. Bilge Ece hala uçak uçurmaya çalışıyor. Muhammed Emin.
Ne hayvanı anlamadım ben geç katıldığım için.
Arkadaşlar oyuncaklarını gösteriyor bize. Biz de bu oyuncaklarla bir hayvan bahçesi kuracağız dedik. Okulu açıldığı zaman okula getirin bir gün.
Ha,
Tamam mı? Sergimizi yapalım. Hayvan bahçemizi okulda da kuralım.
bende hayvan yok.
Tamam. Olur. Bakayım bir tane Zehra. Ela.
Öğretmenim benim tavuğum var.
Tavuğun var. Tamam. Tavuk. Bak hayvan.
Evet, gagası çok fazla sivri.
Oo, şöyle gerçek tavuk mu?
Hayır, hayır.
Ama biz onu sınıfta yeriz ha. Haberin olsun.
Ne? Hayır.
<laughs> Pişirip yiyeceğiz. Baksana hepsi aç. <laughs> Evet çocuklar, okullar açıldığı zaman tavuk yiyeceğiz. Ela'nın tavuğunu yiyeceğiz. Zehra. Zehra bize bir tane karaca mı o ne?
Geyik.
Geyik, yavru bir geyik. Evet, hayvanat bahçemiz genişliyor. Bakın hayvanlarımızın sayısı artıyor. Bir tane geyiğimiz oldu. Lavin bir tane küçük kızımızı getirdi. Lavin onu hayvanat bahçesine mi koyacağız? Evet, Ozan elinde testere de var.
Öğretmenim.
Ela, bak tavuğu o testereyle <laughs> keseceğiz.
Öğretmenim sesimi açtınız.
Öğretmenim.
Biliyorum. Efendim Ela. Elif Esem.
Öğretmenim.
Efendim Elif
Ebrar, Ebrar.
Ebrar bir dakika. Köpek mi o Elif?
Hayır, kedi.
Ha kedi, tamam. Hayvanat bahçemizin kedisi de oldu. Ahmet, hayvanat bahçesi kuruyoruz Ahmet. Seni de bekleriz. Bak orada tavuk kesip yiyeceğiz. <laughs> Zehra'nın abisi Ahmet.
Öğretmenim.
<laughs> Ahmet yemeğe davetlisin. <laughs>
Öğretmenim.
Efendim Ebrar.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Biz hayvanat bahçemizi oluşturacağız ya.
Evet.
O oyuncaklarımızı
Evet.
Geri alacak mıyız?
Tabii. Yalnız Ela'nınkini vermeyeceğiz. Onu kesip yiyeceğiz ya.
Evet, kesip yiyeceğiz. O zaman testeresini biraz daha keskin yapalım. Daha güzel yeriz.
Tamam. Dışarıda ateşle yakarız, pişiririz onu.
Aa, çok güzel olur öğretmenim.
Çarşıya, okula gidelim. Bir tavuk alalım. Okula gidip bir tavuk alıp ne yapalım? <laughs> Şapur şupur hapur hupur yiyelim.
Kesip yiyelim.
Evet.
Evet.
Evet çocuklar, ziyafet yapacağız.
Görüşürüz öğretmenim.
Oo. Yusuf Taş fil getirmiş. Bir tane ne unicorn getirmiş. Bir tane kaplan getirmiş. Oo.
Of,
Epey bir hayvanat bahçemizde hayvanımız oldu. Baran.
gösterelim mi?
Öğretmenim.
Kesin.
Efendim Baran.
Benim de kurbağa ve ördeğim var. Bir, iki öğretmenim.
Bak.
Yarın sunum yapacağım.
Tamam.
Yarın.
Yarın değil, pazartesi. Şöyle bir şey. Yalnız kurbağayı yemiyoruz ama ördek belki pişirip yiyebiliriz, haberin olsun. Sana bir söz veremeyiz o konuda. <laughs> Evet, bir tavuk bir tane ördeğimiz oldu. Evet, Ozan bize oradan ayıcığıyla filmi de gösteriyor. Oo, hayvanat bahçemizde epey filmimiz de oldu. Unicornumuz da var. Çok güzel. Evet, çeşit çeşit hayvanlarımız var hayvanat bahçemizde.
Getir getir köpeğimi getir. Köpeğimi.
Köpek yenilir mi? Köpek yemiyoruz biz. <laughs>
Kedi getirdim, kedi.
Kedi, tamam.
Köpeğim geldi. Köpek de yiyin.
Ya onu yemiyoruz. Onu hayvanat bahçesinde sergileriz.
Ama benim pamuğumun ne suçu var değil mi Pamuk?
Evet. Güzel sev onu.
Sergileriz pamuğumu, sergileriz.
Tamam, sergileriz. Ela?
Öğretmenim senin de ördeğin var.
İki hayvanım oldu. İki hayvanım var.
Tamam Hamza. Ela bir daha söyleyebilir misin? Anlamadım.
Öğretmenim senin de ördeğin var. Onu da alırız.
Tamam. Onu ördeğim nerede ya? Benim ördeğim. Dur bir dakika bakayım. Hakikaten ördek olması lazım burada.
<laughs> Hadi.
<laughs>
Bu eşek.
Evet. <laughs> Eşek yemek ister misiniz? <laughs> Evet, şunu da sergileriz. <laughs> Sen de ördeğin var. Ördek yok. Eşeğimiz var. <laughs> Aa, ördek Ozan'da var ördek.
Odamızda
Bir tane tavşanımız var tabii. Efendim Elif.
Okuldaki
İsmi de Boncuk.
Boncuk çok güzel.
Öğretmenim ben okuldaki ördeği diyorum.
Ha, okuldaki vakvakı mı yiyeceğiz?
Hayır, onları sergileriz ya da yeriz.
<laughs> Bak bakın niye yiyoruz? Zaten zavallı paramparça oldu. Saldırıyordunuz ya. Yağmur. Evet, söz hakkını, son bir söz hakkı vereyim. Ondan sonra derse geçelim artık çocuklar. Yağmur.
Öğretmenim, benim bir de burada tek boynuzlu atım var.
Efendim? Evet, unicorn diyoruz ona.
Adı Twilight.
Twilight. Çok güzel. Evet çocuklar, dersimize başlayalım artık. Haydi Merdali, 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 Merdali. Sesini aç Merdali.
Öğretmenim ben bunu buldum, bunu buldum. Başka bunu buldum.
Oo. O uzun kuyruklu adı neydi?
Başka bunu da buldum. Bir de bunu buldum, bir de bunu buldum.
Bir sürü oyuncak bulmuş Merdali. Evet, hayvanat bahçesinde sergileriz onları.
Maymun da bile buldum.
Maymunumuz oldu. Tamam, hayvanat bahçemizde maymunumuz da oldu. Çok güzel. Evet, muz getirmemiz lazım ona. Elif Eslem, hadi kızım derse başlayacağız artık.
Öğretmenim ben iki şey söyleyeceğim. Birincisi biz bugün kayaya gidiyoruz. İkincisi de ben maymunlardan korkuyorum.
<laughs> Bazı hayvanlardan ben de korkuyorum. Özellikle köpekten korkuyorum ama diğer hayvanlardan da pek korkmuyorum. Evet, sevdiğin zaman aslında onların da ne kadar zararsız olduğunu da fark edersin.
İşte peki bak her zaman uyuyor mu?
En son gördüğümde hala uyuyordu. <laughs>
Öyleyse tembel o.
Tamam. Okula gittiğimiz zaman uyandırırız onu. Muhammed Emin.
Öğretmenim.
Efendim abi.
Sergimizde tek at eksik.
Evet. Eşeğimiz de var ama atımız yok maalesef. At bulamadık. Dışarıdan gerçek bir at getiririz artık. Ayşe Beren.
Öğretmenim
Efendim.
bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Biz gerçekten oradaki tavuğu yiyecek miyiz?
Tavuğu mu? Kızım oyuncak tavuğu nasıl yiyeceğiz? <laughs> You know.
Ben öğretmenim.
Efendim Hamza.
Bir de benim iki tane hayvanım var. Benim iki tane silahım var.
Gördüm. Tamam, seni de koruma diye hayvan bahçesine alacağız. Tamam mı? Hayvanları korursun. Anlaştık. İyi bakalım. Ama derslerinde bol kitap okuman lazım onun için. Yoksa seni işe almayız orada, haberin olsun. Evet çocuklar, artık derse başlayalım. Çok geç kaldık. Afacan matematiklerimizi çıkartabilir miyiz? Sayfa 142'yi açalım. Burayı yapmış olmanız lazımdı.
Sandıkta 17 domatesin 7 tanesi çürüdü. Sandıkta kaç tane sağlam domates kaldı? Sandıkta 17 tane domates varmış. Bunların 7 tanesi çürüdü. 7 tanesi çürüyünce geriye kaç tane domates? Çürüyen domatesleri biz çöpe attık. Aha, Baran X, Baran X, Baran X. Hemen kapat Baran X. Evet, Baran X kapandı. <laughs> Evet, 17'den geriye doğru 7 tane sayarak da çözebiliriz. Bakın çürüdü. Çürüdüğü zaman azalıyor. Çünkü çöpe atıyoruz. Artık o azalıyor. Şöyle abaküsümüzü de abaküste de gösterebiliriz. Abaküste de yapabiliriz. Veya parmaklarımızla da sayabiliriz. İki farklı yöntemini göstereyim ben size. 7 parmağımızı açıyoruz. Geriye doğru sayıyoruz. 17'den geriye doğru sayıyoruz. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Demek ki 10 tane domates kalmış. Veya abaküsümüzle de yapabiliriz. Kaç tane domatesimiz vardı? 17. Bakın burası 10. Hiç saymıyorum. Çünkü 10 tane olduğunu biliyorum. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tane domatesim var. Bunlardan 7 tanesi çürüdü. 1, çöpe attım. 2, çöpe attım. 3, çöpe attım. 4, 5, 6, 7. 7 tane domatesim çürüdü, çöpe attım. Geriye benim kasamda kaç tane domatesim kaldı? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane domatesim kaldı. Sonuçlarımızı bu şekilde bulabiliriz. Bakın çürüme, azalma dediği zaman çıkarma işlemi yapıyoruz. Birler basamağının altına birler basamağını yazıyoruz. 10. Bakın birler basamağı onlar basamağıydı. Onlar basamağını da onlar basamağının altına yazıyoruz. Batuhan'ın 20 tane bilyesi vardı. Vay, Batuhan 20 tane bilye biriktirmiş. Batuhan bilyelerinin 6'sını arkadaşına verdi. Batuhan'ın kaç bilyesi oldu? Batuhan'ın 20 tane bilyesi vardı. Bakın hemen abaküsümüzle yapıp gösterelim. Bakın 10, 20. 20 tane bilye var. Arkadaşına verdiği zaman sayı artar mı azalır mı? Muhammed Emin.
Öğretmenim,
Efendim. Söz hakkı istedi.
cevabı ben biliyorum.
Şöyle söyleyeyim ben sana. Batuhan'ın 20 tane bilyesi vardı. 6 tanesini arkadaşına verirse sayısı artar mı? Bilyelerin sayısı artar mı azalır mı?
Azalır. Bir de öğretmenim, benim 14 kalır da benim Batuhan'dan daha fazla bilyem var.
Azalır. Kaç kalır?
47 tane bilyem var.
Oo, çok iyi. Çocukken ben de bilye biriktirmiştim. Bende 200-300 tane yakın bilye vardı. <laughs> Evet. Batuhan 6 tane bilyesini arkadaşına veriyor. Arkadaşına veriyorsa 20'den 6'yı çıkartacağız. Çünkü 6 tane verdiğine göre sayısı azalıyor. Bakın abaküsümüzde göstereyim. 20 tane bilyesi vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesini arkadaşına verdi. Arkadaşına verince kendisindeki bilye sayısı azaldı. Bilye sayılarını sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane bilyesinin kaldığını görebilirim. Bunları sayarken kısa yoldan da sayabiliriz. Bakın zaten 10 tane burada. 11, 12, 13, 14. Yani boncuklarımız 10'ar tane olduğu için bir daha tek tek saymamıza da gerek yok. 14 tane bilyesi kalıyor. 14 tane bilye yazarken 14. Bakın birler basamağını birler basamağının altına, onlar basamağını da onlar basamağının altına yazıyorum. Simitçinin 14 tane simidi vardı. 8 tanesini sattı. Simitçinin kaç tane simidi kalır? Bunu geriye doğru sayarak da yapabiliriz. 14 tane simidi var. 8 tane simidini satmış. Bakın 8 parmağımı açtım. 14'ten geriye doğru 8 tane sayıyorum. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6 tane simidi kalmış olur. Abaküsümüzle de yapabiliriz. Parmaklarımızla geriye doğru sayarak da yapabiliriz. Şöyle göstereyim. Simitçinin 14 tane simidi vardı. 8 tanesini sattı. 8 tanesini sattı. Satınca simitlerin sayısı azalacak. Kaç bulmuştuk? 6. 6'yı da şöyle yazıyoruz. Kaç simidi kaldı? 6. Tabii bunların sonuna ne olduklarını da yazın. 6 simit. Tamam mı? Yukarıdakindekinde neydi? Kaç tane bilyesi kaldı? 14 bilye. Oh. Bilye. 14 tane bilye. Bunda neydi? 10 domates. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi sonlarına da yazın. Yazın ki hani belli olsun. 10 tane ne? 10 tane fındık mı? Patlıcan mı? Ne? Domates. Domates olduğunu sonuna yazalım. 15 tane fındığın 11 tanesi yenirse geriye kaç tane fındık kalır? Güzel bir soru. 15 tane fındığın 11 tanesi yenilirse bu azalacak. Azaldığı için çıkarma işlemi yapacağız. Abaküsümüzle de yapabiliriz bu soruyu. Evet, abaküsümüzle 15 tane fındığımız vardı bakın. 10. 10'u hemen çektim. 1, 2, 3, 4, 5. 15 tane fındığımız vardı. Kaç tanesi yenildi? 11 tanesi. 10. Bir tane buradan çektim 11. Geriye kaç tane fındık kaldı? 1, 2, 3, 4. Bu kadar. Basit. Abaküsümüzü kullanarak bu şekilde de çıkarma işlemlerini yapabiliriz. 4 tane tabii fındığı da yazıyoruz. Fındık. Evet, bu sayfaları yapmış olmanız lazımdı. Hemen diğer sayfaya geçiyoruz. Doğal sayılar toplama ve çıkarma işlemi. Buradaki çalışmayı nasıl yapacağız? Bakın bir örnekte kendisi vermiş. Bir örneği de ben yapacağım. Dikkat ederseniz şu iki sayıyı toplayıp şuraya yazmış. Şu iki sayıyı da şöyle ok işaretlerini de çıkartayım. 4 ile 6'yı toplayıp buraya yazmış. 4 ile 6'yı toplarsam 10 eder. 6 ile 3'ü toplamış. 9 eder. Buraya yazmış. 10 ile 9'u toplamış. 19'u da buraya yazmış. Basamaklı toplama işlemi bu. Şurayı ben yapıyorum. Dikkatli izleyin. Gerisini siz yapacaksınız. 13 ile 0'ı toplarsam kaç yapar? 13'e 0 eklersem yine 13 yapar. Buraya 13 yazıyoruz. 0 ile 7'yi toplarsam kaç yapar? 0 ile 7'yi toplarsam yine 7 yapar. Bir tabakta 0 tane elma var. Bir tabakta, daha doğrusu bir tabakta hiç elma yok. Bir tabakta da 7 elma var. İkisini toplarsam kaç yapar? Yine 7 elma yapar. 13 ile 7'yi de toplayıp şuraya yazacağım. 13 üzerine 7 say. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Abaküste de yapabilirsiniz. Parmaklarınızla sayarak da yapabilirsiniz. Yani 20. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Diğerlerini sizler yapmaya başlayın çocuklar. Sayfayı 143'ü yapıyoruz. Toplama işlemleri. Efendim Muhammed, daha önceden yapmıştın sen. Doğru mu?
Evet, iki sayfa yapmıştım ondan. Öteki sayfayı da yapmıştım.
İyi bakalım. Arkadaşlarımız da bitirsin. Ayşe Beren de yapmış. Ecrin.
Öğretmenim ben orayı anlayamadım.
Ecrin bir daha anlatıyorum bak. 6 ile 4'ü topluyoruz. Şuraya yazıyoruz. 6 ile 3'ü topluyoruz. Bak şuradaki iki rakamı toplayıp buraya yazıyoruz. Daha sonra şuradaki iki rakamı toplayıp şuraya yazıyoruz. Üstüne yazıyoruz yani. Bak 13 ile 0'ı topladık. Üstüne yazdık 13. 0 ile 7'yi topladık. Üstüne yazdık 7. 13 ile 7'yi topladık. Üstüne yazdık 20.
Şu basit. Ecrin bak burayı iyi izle. Ecrin. Ecrin. Soracağım sorulara cevap ver.
Efendim.
3 ile 2'yi toplarsak kaç yapar?
9.
3 ile 2'yi toplarsak 9 mu yapar?
5.
5. Bak 5'i buraya yazıyorum. Peki 3 ile 1'i toplarsak kaç yapar?
4.
4. Güzel. 5 ile 4'ü toplarsak kaç yapar?
9.
9. Bak 9'u da buraya yazdım. Gördün mü? İki sayıya toplayıp yukarı yazıyoruz. İki sayıyı toplayıp yukarı yazıyoruz. Anlaştık. Diğerlerini yapmaya başlayabilirsin kızım. Beyza aferin. Beyza da bitirmiş herhalde. Hamza Akın göremiyorum tam. Bitirmişsen aferin. Havin aferin. Beyza aferin dedik. Berat aferin. Zelal bebeğine çözdür onları. Bebeğe toplamayı öğret. Yağmur. Yağmur yaptın mı sen? Güzel. Evet çocuklar, bunun cevabını vereyim ben isterseniz. Çoğu arkadaşımız yapmış. Şunu yaptık. Şunu da yaptık. Sıra bunda. Bakın 5 ile 2'yi toplarsam kaç yapar? 5. 2 üzerine sayarsam 6, 7. 4 ile 6'yı toplarsam kaç yapar? Şöyle maviyle çizeyim burayı. 4 ile 2'yi toplarsam 4, 5, 6. 2 eklersem 6 yapar. 7 ile 6'yı toplarsam kaç yapar? 7 ile 6'yı toplarsam bunu da yeşille göstereyim. Şu iki sayıyı toplayıp bakın. Yukarıya yazıyorum.
İki sayı toplayıp yukarıya yazıyoruz. İki sayıyı toplayıp yukarıya yazıyoruz. Evet. 7 ile 6'yı toplarsam, 7'nin üzerine 6 sayarsam 8, 9, 10, 11, 12, 13. Demek ki buraya da 13 yazmam gerekiyor. Evet, 13 gördüğünüz gibi. Geldik şu sayfaya. 4 ile 1'i topladık. 5. 4 ile 1'i topladım. Yine 5. 5 ile 5'i toplarsam kaç yapar? Beşer beşer saymayı öğrenmiştik hatırlarsanız. 2 tane 5. 5, 10. Buraya hemen 10 yazabilirsiniz. Geldik buraya. 7 ile 1'i topladım. 8. 2 ile 1'i topladım. 3. 8 ile 3'ü topladım. 9, 10, 11. 8'in üzerine 3 saydım. 10, 1. Bu kadar. Şunu şöyle. Evet çocuklar, cevaplarımızı kontrol edelim. Bir 10 dakika ara veriyoruz. 10 dakika sonra tekrar buradayız. Afacan matematikleriniz yanınızda olsun. 10 dakika sonra tekrar buradayız. Zil çaldı. Hadi. Teneffüse.